Derdimi Hazreti Peygamber'e anlatsaydım o beni anlardı. Sizin gibi yapmazdı.
O ne demek şimdi?
Hazreti Peygamber'in bir çocuk arkadaşı varmış. Adı Zeyd. Her namazda Peygamber Efendimizin arkasında saf tutarmış. Sonra namaza gelmemeye başlamış. Peygamber Efendimiz bu durumu fark etmiş ve Zeyd'in arkadaşlarına neden gelmediğini sormuş. Arkadaşları demişler ki, Zeyd'in çok sevdiği, bağlandığı bir kuşu vardı. İşte o kuşu öldü. Zeyd kuşun ölümünden sebep çok üzgün. Hiç evden çıkmıyor demişler. Bu haberi duyan Peygamber Efendimiz arkadaşlarından Hazreti Ebu Bekir'i, Hazreti Ömer'i, Hazreti Ali'yi ve küçük dostlarını da alarak Zeyd'e başsağlığına gitmiş ve onu teselli etmiş. Çünkü Peygamber Efendimiz o kuşun Zeyd için ne kadar kıymetli olduğunu bilirmiş.